Değerli basın mensupları, öncelikle ilginiz için teşekkür ediyorum. Yozgat Veteriner Hekimler Odası tarafından düzenlenen Volkan Lale'yi anma programına bugün iştirak ettik. Bilindiği gibi Volkan Lale 25 Nisan 2022 tarihinde görev yapmış olduğu mezbahada bir saldırı sonucu hayatını kaybetti. O günden bugüne değerli meslektaşımızın anısını yaşatmak için Türk Veteriner Hekimleri Birliği ve diğer odalarımız, tabii özellikle de Yozgat Veteriner Hekimler Odamız tarafından her yıl 25 Nisan'da anma programı düzenleniyor. Biz de yönetim kurulu üyelerimizle birlikte, ikinci başkanımız, genel sekreterimiz ve yönetim kurulu üyeleriyle birlikte bugün bu programa iştirak ettik. Mezar ziyaretinden sonra bir mevlüt, daha sonra da yine tertiplenen bir yemeğe katılmış olduk. Bu vesileyle bu düzenleme için bir kez daha Yozgat Veteriner Hekimler Odası Başkanımız, yönetimine ve emek ve katkı sunan herkese huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Volkan Lale'yi bizzat tanırdım. Volkan Lale kardeşimiz düzgün ve hem mesleğini icra etme açısından hem insan karakteri açısından düzgün bir insandı. Biz yaşadığımız sürece onu hiç unutmayacağız. Anısını hep paylaşacağız. Bu vesileyle de bir konunun altını özellikle çizmek isterim. Veteriner hekimler görevlerini ifa ederken gerek serbest çalışanlar gerekse kamuda çalışanlar zor şartlarda zaman zaman hem fiili hem de sözlü saldırılara, şiddete uğruyorlar. Biz baştan beri şunu söylüyoruz. Bu saldırılar inşallah hayatlara mal olmaz demiştik. Ama çok acı, belirttiğim gibi 3 yıl önce bugün Volkan Lale ebedi hayata irtihal etti. Tabii geride bıraktıkları ailesiyle zaman zaman görüşmelerimiz devam ediyor. Şimdi <clears throat> son günlerde bu şiddet tırmanışa geçti adeta. Yani hem darp olayları, bu darp olayları taraftan tabiri caizse sopayla, diğer taraftan ateşli silahlara kadar devam ediyor.
Bizim bu vesileyle tüm yetkililerimizden talebimiz yıllardan beri şu: veteriner hekimler sağlıkta şiddetin yani caydırıcı olması açısından bu suçların tekerrür etmemesi, bu fiillerin tekerrür etmemesi için sağlıkta şiddet yasası kapsamında değerlendirilmesi gerekiyor ki veteriner hekimlerde bilindiği gibi sağlık hizmetleri sınıfında hem 1593 sayılı hem de 657 sayılı kanuna göre sağlık hizmetlerinde görev yapan meslek grupları. Aksi takdirde biz korkuyoruz, endişemiz, üzüntümüz yeni Volkan Laleler olmamalı, olmamasını özellikle talep ediyoruz. Olaylara karşı da yine biz Türk Veteriner Hekimleri Birliği olarak en azından muayene sırasında kolluk kuvvetlerinin görevlendirilmesini, işte birkaç saat orada görev yapmalarını ve bu bir takım müdahalelerin olmaması noktasında da önemli buluyoruz. 1398 belediye var Türkiye'de. Yaklaşık 340'ında barınak var. Diğerlerinde barınak yoktur. Kamu idaresi 2028'e kadar bir geçiş süreci tanıdı. O güne tarihe kadar belediye barınağı olmayan belediyeler barınağı yapacaklar. Ama biz Veteriner Hekimleri Birliği olarak oradaki hayvan refahı şartlarının oluşturulması, asgari hijyenik ve fiziki şartların sağlanması, işte hastalanan hayvanlara zamanında müdahale edilebilmesi için belediyelerde çalışan veteriner hekim sayısı şu anda yetersiz. 2000 civarında veteriner hekim çalışıyor. Bakın 1400 belediye var. Bu veteriner hekimlerin de çoğunluğu çalışanların Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa, Adana, Mersin, Antalya gibi şehirlerde, ülkemizin önemli bir kısmında belediyelerdeki veteriner hekim sayısı çok az. Önceki haftada yerel yönetimler Sayın Genel Müdürümüze bunları arz ettik, beraber değerlendirdik. Belediyelerimize de bir an önce, ki bunun yaklaşık 4000 civarında diyoruz biz, 4000 veteriner hekimin istihdamı gerekiyor. Hem sahipsiz hayvanlarla hem çevre sağlığıyla yapılan çalışmaların hedefine varması için. Dünyada şöyle bir kabul var, onu da paylaşayım. İleri hayvancılık için mutlaka ileri veteriner hekimlik uygulamaları gerekiyor. Bizim de özellikle hayvancılığın gelişmesi, daha ileri noktalara gitmesi için de veteriner hekimlerin yapılanmadan, bakanlığın yapılanmasından tutun, bir serbest hekimin kliniğindeki uygulamalara kadar bazı problemlerimiz var. Bunların da çözüme kavuşturulması gerekiyor. Bu vesileyle Dünya Veteriner Hekimleri Günü dolayısıyla Zor şartlarda can siparihine çalışan tüm meslektaşlarıma huzurlarınızda bir kez daha aracılığınızla teşekkür ediyorum. Onları tebrik ediyorum. Dünya Veteriner Hekimler Günü'nü ülkemiz için, mesleğimiz ve meslek mensuplarımız için daha güzel yarınlara vesile olmasını diliyorum. Ve tüm meslektaşlarımın Dünya Veteriner Hekimler Günü'nü kutluyorum. Size de ilginiz için teşekkür ediyorum.